Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ben Mert TheMadTurk. Yeni haftalık görevimiz geldi. otuz adet manga arkadaşınızı revive edeceksiniz ya da onlar sizi revive edecek. üç bin adet sağlık puanı kasmanız lazım. Sağlık basmanız lazım arkadaşlarınıza, takım arkadaşlarınıza. Ve altmış adet düşmanı öldürüp ya da asist yapacaksınız. Ve karşılığında da bu Vitruvian Gnome adlı rare silah charm'ını kazanacaksınız. Harika bir ödül yine. Teşekkür ediyoruz DICE. Yine sizden bir hafta sürmesini bekledikleri ama aslında sizin bir ya da maksimum iki oyunda açabileceğiniz bir görev, bir ödül. Bunun dışında portal kısmına Infection Gun Game diye bir oyun getirdiler. Bu da neymiş? Ee, Infection moduyla Gunmaster oyununun karışımı gibi. Siz zombi vurdukça silahlarınız değişecek. Bu sırada tabi zombiler tarafından bıçaklanmamaya çalışacaksınız. Budur. Onun dışında bir de T D M'yi getirmişler. on altı versus on altı. Bunun dışında başka bir şey yok. Sizleri seviyorum. Akşam sekiz gibi buradan da haberini vereyim. Server açacağım. Benim server'a beklerim. on on beş dakikada bu görevi yaparsınız benim serverda zaten büyük ihtimalle. Tekrar iki bin abone için hepinize teşekkür ediyorum. Desteğiniz için sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Savaş alanında görüşelim. Akşam server'a da gelin ha.